Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok beğeneceğinize emin olduğum, görüntüsü ve lezzetiyle davet sofralarınızın yıldızı olacak harika bir lezzet olan yufkalı köfte yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle yemeğimizin köftesini hazırlayarak başlayalım. Genişçe bir karıştırma kabına sekiz yüz gram kıyma ve rendelemiş olduğum bir tane soğanı alıyorum. Daha sonra üzerine yine rendenin ince tarafıyla rendelemiş olduğum üç dört diş sarımsağı ilave ediyorum. Ve üzerine bir tane yumurta, tuz, karabiber ve kimyon ilave ediyorum. Baharatları damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz veya sevdiğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Ve şimdi üzerine bir silme çay kaşığı karbonat ilave ettim ve yarım su bardağı kadar da galeta unu ilave ettikten sonra köftemi iyice özleşene kadar güzelce yoğurmaya başlıyorum. Ve köftemi iyice özleşene kadar güzelce yoğurdum. Yemeğimizin köftesi hazır. Şimdilik bir kenara kaldırıyorum ve hemen yufkalarıma sürecek olduğum sosumu da hazırlamak istiyorum. Küçük bir kaseye bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı suyu alıyorum. Küçük bir çırpma teliyle şöyle bir karıştırdıktan sonra yufkalarımızın sosu da hazır. Şimdilik sosumu da bir kenara kaldırıyorum. Evet, artık köfte ile yufkalarımızı birleştirebiliriz. Ben bugün beş tane yufka kullanıyorum ve yufkalarımdan ilkini tezgahıma alarak düzeltiyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum su ve yağ karışımından bir fırça yardımı ile her yerine eşit bir şekilde olacak biçimde sadece yufkamın yarısına sürüyorum. Evet, yufkamın yarısını sosladıktan sonra yufkayı tam ortadan ikiye katlıyorum ve sardıktan sonra açılmaması için uç kısımlarına da fırça ile sostan sürüyorum. Daha sonra yufkamın geniş tarafına iki parmak kalınlığında olacak şekilde hazırlamış olduğum köfteden yerleştiriyorum.
Ve daha sonra yufkayı ileriye doğru sarıyorum. Evet, yufkamı ileriye doğru sardım. Şimdi önce tam ortadan ikiye ayırıyorum. Ve daha sonra tüm yufkayı iki parmak genişliğinde olacak şekilde kesiyorum ve keserken arada sırada bıçağımı temizliyorum. İçerisindeki köfteler bıçağımıza yapışabiliyor. Bıçağımı sık sık temizleyerek yufkaları aynı şekilde kesiyorum. Ve daha sonra kesmiş olduğum parçaları bir çöp şişe geçiriyorum. Ben bir tane çöp şişe beş tane yufka geçirdim. Evet, gördüğünüz gibi çöp şişime yufkalarımı geçiriyorum ve hazırlıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum çöp şişi dikey bir şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Ve yufkalarımın hepsi bitene kadar aynı işlemi tekrar ederek yufkalarımı tamamlıyorum. Evet, beş yufkayı da aynı şekilde tamamladım. Bir tepsiden fazla çıktı. Bir tepsiyi hemen şimdi pişireceğim. Kalanlarını ise bu şekilde buzlukta biraz dondurduktan sonra daha sonra pişirmek üzere bir buzluk poşetine koyarak buzluğuma kaldıracağım. Bu arada fırınımı yüz doksan derecede ısıttım. Şimdi yufkalarımı ısınmış olan fırınıma pişmeye gönderiyorum. Onlar pişerken ben de yemeğimin servisinde kullanmak üzere çeri domates ve biberleri bir çöp şişe diziyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum borcama alıyorum. Yemeğim piştikten sonra domates ve biberlerimi de alt üst fanlı ayarda iki yüz otuz derecede ısıtmış olduğum fırında aynen bu şekilde pişirdikten sonra yemeğimin yanında serviste kullanacağım. Evet, yufkalı köftelerimiz pişerken biz de üzerinde kullanacağımız sosu hazırlayabiliriz. Küçük bir sos tenceresine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ve bir iki yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettim ve yağımı eritiyorum. Yağım erirken içerisine bir buçuk yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyorum. Ve şimdi salçanın çiğ kokusu gidene kadar salçayı kavuruyorum. Salçam kavrulduktan sonra içerisine bir silme çay kaşığı kadar tuz ve yine bir silme çay kaşığı kadar toz şekeri ilave ediyorum ve şeker ve tuzla beraber de güzelce karıştırıyorum.
Daha sonra içerisine ketçap kıvamına gelene kadar su ilave ediyorum. Bir yandan kıvamına bakıyorum ve bir yandan su eklemeye devam ediyorum. Ve istediğim kıvamı elde ettikten sonra su eklemeyi bırakıyorum. Bu şekilde bir dakika kadar kaynatıyorum ve yemeğimizin sosu da hazır. Yemeğim pişene kadar şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, yemeğimi içerisindeki köfteler pişip iyice kızarana kadar pişirdim. Domates ve biberlerimi de pişirdim ve onlar da hazırlar. Şimdi çöp şişlerimden servis tabağına birkaç tane alıyorum. Ve şimdi yufkalarımın üzerine pişirmiş olduğum domates sostan gezdiriyorum. Bu arada sosunuz soğumuş olursa biraz ısıtabilirsiniz. Evet, yufkalarımın üzerine gördüğünüz gibi kaşıkla sosumdan biraz gezdiriyorum. Ve daha sonra sosumun üzerine bir miktar yoğurt koyuyorum. Dilerseniz sarımsaklı ya da sarımsaksız yoğurt da kullanabilirsiniz. Ve yoğurdunu da koyduktan sonra kenarlarına pişirmiş olduğum domates ve biberleri de koyuyorum ve harika bir lezzeti olan yemeğim servise hazır. Evet, bugün de sizlerle muhteşem bir lezzet olan yufkalı köfte yaptık. Şu anki kokusunu duymanızı çok isterdim gerçekten ve bütün samimiyetimle söylüyorum ki gerçekten şahane oldu. O yüzden hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve ben eminim ki denediğinizde sizler de bana hak vereceksiniz ve çok beğeneceksiniz. Evet, sizlere içini yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika, lezzeti şahane ve sofralarınızın yıldızı olabilecek bir tarif. O yüzden bir kez daha ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. İhmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.